İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor, ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler.
Ebu Bekr Ebheri rahmetullahi aleyh. Ahiret var, hesap var. Bu zat buyuruyor ki, bu dünya sanki hayal, yakında ahirete edeceğiz irtihal. Zira ecel kimseye vakit bildirmemiştir. Yani erken veya geç gelirim dememiştir. Nefesler sayılıdır. Tükenir bir gün elbet. Huzur-u ilahiye çıkacağız akibet. Seri'ül hesaptır ki Hak Teâlâ hem dahi gayet çabuk görülür hesabımız vallahi. Hayat öldükten sonra başlıyor. Bu bir gerçek. Dünya sanki rüyadır. Bir gün elbet bitecek. Hiç gaflete gelip de aldanmayın ki sakın, yoksa mahşer gününde pişmanlık olur yarın. Nitekim Resulullah hadiste buyurdular: İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Eyvah der çoğu insan uyanınca, ne var ki iş bitmiş, olan olmuş, çaresi bulunmaz ki. Ölmeden uyanmaya bakalım ki bugün de pişmanlık duymayalım yarın mahşer gününde. Yine bir sohbetinde buyurdu: Ey insanlar! Gaflete gelmeyin ki ahiret var, hesap var. Nasıl akşam olunca bugün bitti diyorsun ve yatıp ertesi gün tekrar uyanıyorsun?
Öyle gün gelecek ki belki de çok yakında dünya bitmiş olacak o günün hitamında. Ve nasıl ki her sabah uyanırsın gün be gün, bakarsın ki dün bitmiş, başlamış yeni bir gün. Dirilip kalkacaksın kabirden de akibet. Görürsün dünya bitmiş ve başlamış ahiret. Her ne ki işlemişsen dünyada haram, günah, hepsinin hesabını soracak senden Allah. O gün mühür vurulur lisanına, ağzına. Sonra konuş denilir cümle azalarına. Gözün, elin, ayağın her şeyi beyan eder. Yer, gök, zemin ve zaman hep şahitlik ederler. Ey insan! Öyle çetin günler var ki önünde, analar evladından kaçacaktır o günde. Hazırlık yapacakken o gün için durmadan, ne ahmaktır dünyaya düşkün olup aldanan. Yarın bu hakikatler olunca aşikâre, pişman olunur ama bulunamaz bir çare. Bu dünya ahiretin tarlasıdır esasen. Yani tohum ekecek bir yerdir dünya zaten. Burada tohumlarını ekmeyip de yiyenler ve bundan kat kat meyve elde edemeyenler ne kadar talihsiz ve ne kadar da ahmaktır. Bu kıyamet gününde elleri boş kalmaktır. Bu kısacık zamanda yapılan taatlara yarın sonsuz nimetler verecek Hak Teâlâ.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı iman etmek ve imanı kuvvetlendirmek. İnsan iki şekilde Müslüman olur. bir. İhsan-ı ilahi ile. O kulun hiç haberi yoktur. Bir duası, bir talebi de yoktur. Cenab-ı Hak onu seçer. İmam Rabbani Hazretleri gibi sevdiği bir kulunu tanıtırır ve kurtarır. iki. Adaleti ilahi ile. Kul talep eder. Ya Rabbi beni kurtar. Bana razı olduğun yolu nasip et diye dua eder.
Allahü Teala böyle talep edeni muhakkak kurtarır. Bu da adaletindendir. Mutlaka ona hidayet verir, Müslüman yapar. O kulun Müslüman olabilmesi için ya karşısına sevdiği bir kulunu veya bu büyüklerin kitaplarından bir kitap çıkarır yahut ona hoş gelecek başka bir vesileyle onu hidayete erdirir. Nitekim sadece ezanı duyup Kur'an-ı Kerim'i dinleyip Müslüman olanlar çoktur. Bir kafir kelime-i şehadet getirip Müslüman olduğu anda Allahü Teala onun bütün günahlarını affeder. O artık melek gibi tertemiz bir insan olur. Ondan sonra mesuliyet başlar. Dinini öğrenmesi ve öğrendiklerini yapması icap eder. Yapılacak birinci iş, ehl-i sünnet itikadını öğrenip doğru şekilde iman etmektir. Bir kimse annesini babasını görerek Müslüman olduğu halde İslamiyet'i öğrenmezse büyük günaha girer. Bu büyük günaha devam ettiği için de Allah korusun sonunda küfre kadar gider. Demek ki Müslüman evladı da olsa, müşrik ana babanın çocuğu da olsa, müminin gerçek imana kavuşması doğru iman ve ibadet bilgilerini öğrenmesine bağlıdır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de mealen, "Ey Allah'a iman edenler! Allah'a ve peygamberine iman ediniz" buyruluyor. Burada Cenab-ı Hak hem iman edenler diye hitap ediyor, hem de iman ediniz buyuruyor. Bunun manası, anadan babadan öğrendiğiniz, kulaktan duyma bilgilerle edindiğiniz bu taklidi imanınızı şimdi okuyup öğrenerek kuvvetlendiriniz. Aksi halde taklidi olarak elde ettiğiniz iman sizi kurtarmaz. Hafif bir rüzgarın mumu söndürmesi gibi bir söz veya bir olay o imanı birden söndürebilir demektir. Onun için kişi dinini araştırıp öğrenmelidir. Araştırmaya meyledince Allahü Teala mutlaka onun karşısına çok sevdiği kullarını çıkarır. Onlarla dost eder ve artık iman o kimsenin kalbinden sökülüp atılmaz. Eshab-ı kiram Peygamber Efendimiz'e kavuştuktan sonra Eshab-ı kiram oldular, gerçek imana kavuştular. Kendi aralarında da hep sohbet ederlerdi. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra yine birbirleriyle sohbete devam ettiler. Hatta biri diğerine kavuştuğu zaman gel de biraz imanımızı kuvvetlendirelim, Peygamber Efendimiz'den bahsedelim derlerdi. İmanı korumak için Allahü Teala'nın sevdiği kullarla böyle dost olmak lazımdır.
Hiçbir mümin kendi kendini kurtaramaz. Çünkü yol çok uzundur. Bu uzun yolda düşman, fırtına ve tuzak çoktur. Dolayısıyla bu kadar iman ve ahlak hırsızı serbestçe dolaşırken bir insanın tek başına kurtulması ve korunması çok zordur. Mutlaka herkesin uçak veya gemi gibi bir vasıtaya binmesi lazımdır. İşte o bindiği geminin kaptanı ve o geminin istikameti bu kimsenin kaderi ve istikbalidir. Bu yüzden insan rastgele kitap okuyamaz. Rastgele kişiden dinini öğrenemez. Çünkü tabi olduğu kişi neyse artık onun akıbeti de odur. Cenab-ı Hakk'a hamdolsun ki bizim en büyük şansımız İmam Rabbani Hazretleri gibi büyükleri sevmek, onların yolunda ve gemisinde olmaktır. Kaptanı ve istikameti belli olan böyle bir ehli sünnet gemisinde olmamız çok büyük bir nimettir. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerine, efendim biz çok günahkarız, çok perişan durumdayız. Ahirette bizim bu halimiz ne olacak diye sorulduğunda, o büyük zat, gemi sahile çıkarsa yalnız kaptanını çıkarmaz. İçinde kim varsa hepsini çıkarır. Siz içinde bulunduğunuz gemiye bakın. Gemide olmaya bakın. Yani bir dalgayla geminin dışına düşmemeye çalışın buyurur. Kişi ahirette sevdiğiyle beraberdir hadisi şerifi gösteriyor ki, herkes sevdiği ve aynı imana sahip olduğu kimselerle beraber bulunacaktır. Orada bir karışıklık, bir eksiklik olmaz. İnsanların işi karışık olur ama Allahü Teala'nın işi karışık olmaz. Allahü Teala'nın her işi muntazamdır. Kim kimi Allah için severse hiç şeksiz ve şüphesiz ahirette de beraber olacaktır. Başka yerde olmaları mümkün değildir. Bütün mesele kalpteki sevgi ve muhabbettir. Dolayısıyla insan kalbinde hangi sevgiyi taşıyorsa, neyi seviyorsa, ahirette işte o sevdikleriyle karışıklık olmadan, ayrılmadan beraber olacaktır. Tıpkı mıknatısın metal parçalarını çektiği gibi hepsi bir araya gelir, hiç kaybolan olmaz. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, e, biz diyor işte bir grup hanım toplanıyoruz. E, Dinimizi öğrenmeye çalışıyoruz. Kitap okuyoruz. Sonradan dahil olan bir hanım var. Bunun diyor hani çok gelmesini istemedik, aramıza katılmasını istemedik ama bir şey de diyemedik neticede. Hani dinini öğrenmesine engel oluyormuşuz gibi oldu. Ama diyor evimizden diyor o geldikten sonra diyor gittiğimiz evlerden diyor bir şeyler çalınmaya başlandı. Sonra da diyor kendisi itiraf etti benim böyle bir hastalığım var diye. Bu bende hastalıktı işte önüne geçemiyorum, mutlaka bir şey çalmam lazım gibi. E, bu hanımın diyor gelmesine engel olalım mı? Beylerimiz de diyor bu konuda rahatsız şu anda diyor. E, yoksa diyor yine aynı şekilde dinimizi, dinini öğrenmesine engel olmuş mu oluruz diyorlar.
Bir kere önce yani durum belliyse, kendi de itiraf ettiyse, yani bu halden vazgeçinceye kadar, çünkü evlerde huzursuzluk meydana gelmiş. Bir tane evde değil.
Yani evet, evet.
Yani birçok evin huzursuz olmaktansa bir kişi aynı şekilde feda edilir. Ve, e, o da aynı şekilde geldi, gördü. Ama hem din öğreniliyor hem hırsızlık yapmaya devam ediyor. Bu benim huyumdur. E, huyundan vazgeçmesi lazım. Değil mi?
Yani benim huyumdur diyerek onu kontrol altına almaktan vazgeçemez yani.
O, o, o yanlış bir şey. Onun için açık net bir şekilde kusura bakma. Yani evlerde beylerimiz de rahatsız. Sen bu halinden vazgeçmediğin müddetçe seni kabul edemeyeceğiz diye açıkça söylesinler.
Bu böyle bir hastalıktan bahsediyorlar. Ee, yani psikologlar falan da bahsediyor, psikiyatrlar. Ee, ama bunun tedavisinin de olduğunu bilmek lazım. Yani böyle bir hastalığım var deyip de boş bırakmamak lazım.
Evet. Şimdi küçükken babaannemler bir hikaye anlatırlardı. Masal gibi bir şey. Vaktiyle işte böyle bir, çok, bir dilencinin çok güzel aynı şekilde kızı varmış falan işte. E, bir hükümdarın oğlu buna aşık olmuş falan. Neyse evlenmişler. Sonra işte baba hükümdar e, ölünce oğul hükümdar olmuş. Ama bir türlü sofrada yemek yemiyor bu. Yani bu genç hükümdar da Allah Allah demiş yani niye yemiyor falan filan diye. E, böyle onun kaldığı bir odaya geçermiş yemekten sonra. E, kapıyı kilitler. Oradan bir gizli bir delik açıyorlar falan. Oradan e, o odaya girince genç hükümdar oradan gözetlemiş ne yapıyor bu diye. Şimdi dilenciliğe alıştığı için e, böyle masa sandalye ekmeği bölüyormuş, her tarafa koyuyormuş. Geliyormuş işte abla işte bir ekmek ver, abla bilmem ne ver, onu alıp yiyor falan. Yani bunu <laughs> böyle huy edinmiş diye anlatırlardı çocukken bize. <laughs> Öyle masal gibi, hikaye gibi anlatırlardı. Yani bir şeye alışan hani bir de söz söylerlerdi. Alışmış kudurmuştan beterdir diye.
Yeterli.
Diye bir de söz söylerlerdi. Dolayısıyla ama bütün bunlar mazeret değil Mustafa Bey. Bütün bunlar mazeret değil.
Evet.
E, niye mazeret değil? Hani bazısı belki bizi dinlerken ya böyle e, oturduğunuz yerde bunu söyleyivermek kolaydır. Hayır değil. Çünkü yani kitaplarda bunun misalleri var. Eshab-ı Kiram Alim'dan efendilerimiz E, hele Mekke-i Mükerreme'de sıcak iklimde ondan sonra sert mizaçlı, en ufak bir hadisede birbirlerine giren, kan davaları güden e, ve ondan sonra kız çocuklarını ar telakki edip diri diri gömen bir yapıya sahiptiler. Ama Mustafa Bey bunların hepsini terk ettiler bunlar. Bunlar çelikten yaratılmış değil. Et ve kemikti.
Evet.
Ve alışık değillerdi bunlara. Yani e, inanç itibariyle, örf adet itibariyle tamamen değişik bir sistem bunların hayatına girdi. İslamiyet girdi. Ve ondan sonra öncekilerin hepsini sildiler, attılar. Demek ki değişebilirmiş. Efendim beni böyle mi? Yok öyle. Yani onlar demediler ki ya Resulallah biz böyle alışığız. Sen bizi böyle kabul et. Biz aynı şekilde Müslüman olduğumuzu söyleyelim. Olsun bitsin bu. Hatta teklif bile ettiler. Ya bizim putlarımıza bir şey deme. E biz sana bir şey demeyelim. Demedi. E ya Resulullah Efendimiz yok dedi. O olmaz. Taviz vermedi. Ama sonra bunlar peygamberlerden sonra insanların en iyisi oldular. Demek ki değişilebiliyormuş.
Huyunuzu güzelleştiriniz buyuruyor, buyuruluyor ya hadisi şerifte.
Hadis-i şerif tabii.
Dolayısıyla bu olmayacak bir şey olsa öyle buyurmazdı Peygamber Efendimiz.
Tabii.
Bir başka soru. Annem taşın altında para bulmuş. Kendisi harcarsa diyor haram olur mu?
Taşın altında.
Taşın altında mı? Nasıl bir taş? Nerede?
Bilmiyoruz tabii de. Birisi saklamıştır, birisi koymuştur falan. Eğer sahibi çıkmazsa, bulan da fakirse kullanabilir buyuruyor.
Evet. Bir başka dinleyicimiz diyor ki benim diyor iki tane erkek evladım var diyor. Biri on sekiz yaşında, biri yirmi bir yaşında. Ee, evlendiğim günden beri diyor eltilerimle beraber diyor e, kayınvalidemin evinde sürekli bir aradaydık. Çocuklarımız beraber büyüdüler diyor. Şimdi bir eltim var benim diyor. O e, ne zaman bir araya gelsek diyor, e, benim çocuklarla diyor işte sarılıyor, öpüyor diyor. Onları seviyor diyor. E, ben de diyorum ki ya bunlar kocaman adam oldular artık, delikanlı adamlar. Böyle davranma, bu dinimize uygun değil e, diyorum. O da diyor ki ısrarla her gördüğünde aynı şeyi yapıyormuş ve e, Allah'ım affeder, ben, onlar benim çocuğum yerine e, ben büyüttüm onları diyormuş. Bu diyor, bu hanım diyor e, hocamız Osman hocamızı da diye sürekli dinleyen birisi diyor. E, yaptığı doğru mu değil mi diyor, bir yayında söyleyebilir misiniz?
Ya estağfurullah, yapılan doğru değil efendim. Çünkü buluğa da ermiştir netice itibariyle onun mahremi değil olsun.
E onlar onun kucağında büyümüş ama.
Ee, mahremi değil, namahremi yabancıdır.
Yabancı.
E zaten buluğa erer ermez de aynı şekilde aynı odada kalmaları da caiz değildir. Uygun değildir. Yaptığı yanlış efendim.
Yani bir şeyi yok değil mi bu işlerin, mazereti olmuyor değil mi?
Hayır, mazeret olmaz. Efendim ben de işte büyütüydüm bunu.
Ya da hafifletici bir şey.
Yok, olmaz öyle şey. Olur mu öyle şey?
Hani hep konuşulur ya işte, ya işte komşu kızı, bizim kız. Bir, bir arada büyüdü bu çocuklar işte. Ya niye bunları ayırıyorsunuz? Bir şey olmaz falan gibisinden. Hep konuşulur.
Şimdi ben de bu şey içerisinde büyüdüğüm için biliyorum. Yani bu meseleleri öğrenince ha, babama demiştim.
Bizim oğlan bizim kız.
Baba dedim, benim bildiğim senin dedim iki tane kız kardeşim var.
Hı.
E onlara da hala diyoruz. Senin kız kardeşin olduğu için. Ama dedim yani kendi köyündeki bizim o bizim kız geldi bizim kız geldi falan. Hadi nereden geldin, hoş geldin, sefalar getirdin falan dedim. Ee, yani biz bilmiyoruz da dedim, dedemin başka bir hanımı vardı oradan dedim çocukları mı oldu falan. Babam böyle baktı, ne demek istiyorsun falan dedi. E dedim yani dedim e, annemin üstüne de alabilirsin bunu eğer kocası olmasa o kadını.
Ya.
Annem olmasa bununla evlenebilirsin. Yani senin dedim mahremin değil ki. Namahremi, yabancı. Ama biz aynı mahallede büyüdük. Ya olabilir. Aynı kapı yani aynı mahallede büyüdük, aynı evde büyüdük. Aynı evde de büyüse, aynı mahallede de büyüse, buluğa erince bunlar birbirlerine yabancıdır. Görüşmeleri caiz değildir.
Bir başka dinleyicimiz, e, daha önce de sormuştuk sanki böyle bir soruyu ama önemli bir soru. E, şöyle toparlayarak sorayım ben. E, hani Peygamber Efendimizin hadisi şerifi var. E, Eshab-ı kirama işte e, siz dinin onda dokuzunu yapmazsanız işte helak olursunuz. Öyle bir zaman gelecek ki
Ya onda birini yapmazsanız, dokuzunu yapıp onda bir, bir
yapıp, evet özür dilerim. E, öyle bir zaman gelecek ki onda birini yapan e, kurtulacak gibi. Şimdi e, bunu diyor biraz açabilir mi Osman hocamız diyor dinley- dinleyicimiz.
açalım. Tabii otuz gün oruç onda biri olduğu zaman üç gün değil mi?
Onu soruyor yani. <laughs> Siz maşallah lep demeden leblebiyi anladınız. <laughs> Yani onda bir diyor ne demek diyor.
Beş vakit onda biri.
Şimdi biz diyor e, o zaman diyor bazı şeylerden biz diyor bu zamandaki insanlar muaf mıdır diyor. Yani beş vakit namaz farzsa e, yani bunu onda biri iki güne bir <laughs> olur ama <laughs> hadi diyelim beşte bir olsun.
Onda biri nedir bunun?
Günde bir vakit kılsak yeterli mi? Ya da bazı şeyleri yapsak yapmasak.
Efendim Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala hayattayken biz o zaman D T G R T yoktu. Türkiye Gazetesi'nin bizim sayfa, o dini sayfanın hazırlandığı servisteydik. Oraya imkan vermişlerdi. Yazılı olarak kendilerine sual olarak arz ediliyordu. Bizim de hatırımıza gelmişti. Bu onda birden murat nedir? Ee, şimdi Eshab-ı Kiram Aleyhimdan efendilerimiz e, kitaplarda yazan müstahap, mendup, müekket sünnet, gayri müekket sünnet, ondan sonra bütün nafile namazlar, e, ondan sonra e, fazileti bildirilen sureler, ondan sonra yine faziletli günlerde tutulan oruçlar, pazartesi, perşembe günleri veyahut da eyyam-ı biz denilen işte her ayın on üç, on dört, on beşinci günleri Resulullah, bunlar hepsini tatbik ediyorlar biliyor musun?
Yani onun içerisine bunlar giriyor. Ve cevap olarak da buyurdular ki açıkça bildirilen farzlar, vacipler ve açıkça aynı şekilde bildirilen haramlar, tahrim mekruhlar, e, istenen bunlar. Yoksa e, mesela Eshab-ı Kiram'dan birisi cemaate gitmek, cemaatte namaz kılmak, cemaati kaçırsa, nice öyle şeyler var, hadis-i şerifler var. İşte cemaatle kaçırdım, yani şeyde bile var, e, Mızraklı İlmihal'de bile var. İşte ben iftitah tekbirini imamla alamadım. İşte Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'e soruyor, uzun uzun o anlatıyor, şunlar şunlar yapsam, şu kadar mal versem. Hazreti Osman diyor bu kadar aynı şekilde şey dağıtsam. Haz ha, Hazreti Ömer aynı şekilde bir şey söylüyor.
Onun yerini tutmaz.
Hazreti Ali geliyor şu kadar cihad etsem falan. Gene o iftitah, imamla beraber alınan iftitah tekbirinin sevabına kavuşamam. Ana. Tamam mı? <laughs> Şimdi e, <laughs> cemaat yok ortada, imam sağlam değil. <laughs> Ona bile gidemiyorsun. Ona bile gidemiyorsun. Evinde kılıyorsun. Dolayısıyla o bildirilenler onda dokuzunu yapsanız, onda birini yapmasanız, yani bu müstahaplar, menduplar, helak olursunuz. Sebebini soruyorlar. Çünkü siz e, iyilikte yardımcı buluyorsunuz. Mesela birisi camiye gelmez, hemen giderlermiş. Hayırdır, hasta mı var, hasta mısın? Ya da başka acil bir durumun var. Hemen sorulurmuş. Ve iki eshab-ı kiramdan iki kişi giderken bir ağaç gelse, yolları ayrılsa, ağaç, ağacından aynı yan yana giderken ayrılıp tekrar birleşse iman tazelerlermiş. Gel bir iman tazeleyelim, ne olur ne olmaz, bu ağacı dolaşıncaya kadar e, bir şey olmuştur falandır diye, ha, ayrıldık diye.
Ayrıldık yani.
E, yani o derece titiz davranıyorlar. E, ve e, hayır hasenat olsun, sadaka olsun, bak zekatın dışında bunlar. Peki bu zamanda beş vakit namazı kılmak, farz olan zekatı yerine getirmek, farz olan orucu tutmak, vacip olan ibadetleri Hanefi mezhebinde onları yerine getirmek, açıkça bildirilen haramlardan sakınmak, tahrime mekruhlardan sakınmak. Peki efendim öbür tarafta müstahap, mendup, mesela biz zaman zaman şey yapıyoruz, diyoruz ki abdestiniz oldu. Mesela Hanefi mezhebinde abdestin farzı dörttür. Bunlar yerine gelirse abdest oldu mu? Oldu. Ama İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri abdestin müstahaplarından bir tanesini kırk sene sonra öğrenince kırk yıllık namazını kaza etmiş.
Ya.
Tamam mı? Eshab-ı kiramı düşün. E, dolayısıyla dolayısıyla e, bizimkinde müstahap eksiktir, mendup eksiktir veyahut da sünnetlerden bazıları yoktur, değil mi? <laughs> e, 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 dolayısıyla mevcut farzlardan aynı şekilde iskonto yok.
Bazen hiçbir şey yoktur.
<laughs> Onlar da devam.
Bir başka sorusu var bu dinleyicimizin. E, dinleyicimizin aynen ifadesiyle soruyorum. Mahkeme kararıyla ayrılan çift dini nikah yapıp tekrar birleşebilir mi?
Birleşemez. Niye? Çünkü e, mahkemede hele bir de ilk celsede olmadıysa e, Mahkeme, hakim aynı şekilde e, boşamayı kabul ettim mi? İki tarafta evet dediği zaman, evet dediği zaman erkeğin aynı şekilde gitti. Peki efendim bir defa ilk celsede oldu. Daha önce de nikah bağını koparacak hiçbir şey söylemedi. Sadece hakimin boşamayı kabul ediyor musun? Evet demesiyle bağın birisi koptu. Daha önce hiçbir şey demediyse iki bağ var. Tecdid-i iman, tecdid nikah yaparak evliliğe devam edebilirler. Ama işte avukatı devam ederken ben boşamak e, istiyorum. Şahitler yanında dedi, mahkemede birkaç defa söyledi. Bitti o. E, tekrar dini nikah akdi yapamaz bunu. Efendim ilk dini nikah akitleri Hanefi mezhebinin şartlarına yer, e, uygundu. Şafii mezhebinin şartları yerine gelmemişti. Eğer e, yani mahkeme kaydıyla e, mahkemede de boşandı ve Hanefi mezhebine göre çıkış yolu kalmamışsa, üç defa olmuşsa, o zaman Şafii mezhebinin şartları gözetilerek yeniden akit yapılabilir. İlk nikah akdi Şafii mezhebinin şartlarına göre yapılmadıysa ama. E, ondan sonra da talakla ve nikahta Şafii mezhebine tabi olurlar. Ama bu son kapıdır. Başka da yok. E, biz mesela zaman zaman dinleyicilerimize bunu söylüyoruz. E, bazılar geliyor falan işte biz diyor Şafii mezhebine göre de diyor nikah akdi yaptık ama diyor gene diyor aynı şekilde e, işte e, beyim üç defa bilmem ne dedi, bir çıkış yolu var mı? Yok. Bitti o. Son kapı. Hani bazen köprülerde diyor köprüden önce son çıkış diyor. Yok, başka yok.
Yasin-i Şerif, Tebareke gibi sureleri Yasin kitabından okumakla Musaf'tan okumak arasında sevap farkı var mıdır?
Yok, sevap farkı olmaz. Sevap farkı olmaz.
Namazda hep aynı yerde mi durmak lazım namaz bitene kadar?
Yok. Değiştirmek gerekir. İlk sünneti kıldın, farzı hemen yani diyelim ki sağ tarafta kıldın, biraz ortaya gelirsin. Son sünneti varsa biraz daha sola gelirsin. Aynı yerde durmak değil, değiştirmek gerekir yerlerini.
Dinleyicimiz bir de diyor ki namazda ayaktayken şaşırınca ayakta selam verip tekrar niyet edip başlıyorum.
Olur. Ama bunu vesvese haline getirdiyse yanlış o.
Yani namazın içerisinde namazı kurtarabilir ama yani.
E, namazın içinde şaşırdım. Hani diyelim ki e, ben şimdi te, e, tamam olur dedim.
Secde-i sehivle falan.
Yani niyeti yanlış yaptım dedi mesela. Değil mi?
Evet. Diyelim.
Tamam, selam verir, aynı şekilde yeniden başlar.
Niyet farz çünkü.
Ama e, diyelim ki kıraat okurken sekteledin, durdun falan, hadi bu, bu namazı bozayım tekrar. Yok, öyle değil.
Veya hangi rekatta olduğunu o anda şaşırdı.
Şaşırdın, biraz bekledin. Bunlar secde-i sehv kurtarır. E, dolayısıyla secde-i sehvin kurtardığı bir şeyi tekrar bozup ya, şey yapmak o uygun değil, caiz değil deniyor.
Onun sonu gelmez artık çünkü.
Tabii sonu gelmez. Yani bir, bir başladım, öyle başladım ikindiye kadar artık <laughs> yap boz, yap boz.
Durmadan boz.
Bir zamanlar vardı öyle yap boz değil mi? <laughs> Çocuklar arasında.
<laughs> Evet.
Hocam son bir soru daha var. Dinleyicimiz diyor ki namazın içerisinde acil bir durum oldu, namazdan çıkmamız gerekiyor. Selam mı verip çıkacağız yoksa direkt çıkıp gidelim mi?
Hanefi mezhebine göre direkt de çıkılabilir. Ama Maliki mezhebinde selam verip çıkacak.
O namaz ne oldu peki? Onu baştan mı kılacak artık?
Baştan kılacak. Çünkü tamamlamadı. Acil bir durum oldu. Selam verir çıkılır. Yani dört mezhepte de öyle. Selamun aleyküm de çıkar gider. Geldiği yerden başlayamaz artık onu. Başından başlar.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalınız.
İslam ve Toplum.